Hadi yardım et de şunları bir yerlere koyalım.
Tabii, tabii yardım ederim karıcığım. Zehra için sırtımda taş bile taşırım. Şaban, bana bir çimdik atsana.
Aa! Aa! Zehra'ya bakın! Şşt, şşt, Murat Reis!
Zehra, bu ne kılık? Kız sen ne güzelmişsin meğer.
Sahi? Sahiden güzel miyim?
Bana inanmıyorsan onlara da sor. <laughs> Şuna bakın, bundan daha tatlı kız görüldü mü?
Hayır, görmedik.
Zehra'dan daha güzeli yoktur bu adada, değil mi Ömer?
Öyle, öyle. Tabii. Onun gibisi var mı? Bütün adanın sevgilisi o. Onun gibi altın kalpli bir kız nasıl çirkin olabilir?
Zehra abla, seni öyle seviyorum ki! Bakın, bana bu elbiseyi o aldı.
Aa, ufaklık, şimdi sırası mı bunun?
Sana ne oluyor be?
Çok duygulandım. Geçen sene kaba kulak olduğumda hep Zehra beklemişti başucumda. Unutulur mu bu hiç?
Hadi ağlama, hadi.
Hadi şimdi bırakın ağlaşmayı da sofraya gelin. Pasta hazır. Hmm.
Dur, pastayı kesmeden evvel birkaç söz etmek lazım.
Zehra'yı daima mutlu etmesini ve bu güzel beraberliğimizi hiç bozmamasını isteyelim.
Bugün için benim ufak acizane bir hediyem var.
Ah, çok teşekkür ederim. Neden zahmet ettiniz?
Benim de bir hediyem var.
Bu da benimki.
Ben de bir şey aldım.
Kusura bakma, sana layık değil ama.
Bu da benden. Çam sakızı, çoban armağanı.
Al, küçük bir hediye de benden.
Bu da benden yavrum.
Siz bugün beni ağlatmaya niyet ettiniz galiba.
Zehra, bu da benim hediyem. Nasıl, beğendin mi?
Sana karşı olan minnet borcumun bir nişanesi. Onu hep boynunda taşımanı istiyorum. Ee, senle ilk dansı ben yapacağım.
Aa, ben... ben dans etmesini bilmem ki.
Ziyanı yok, öğrenirsin.
Yeter artık, bak misafirin geldi.
Amma geciktin, gelmeyeceksin diye öyle korkuyordum ki.
Evden ancak çıkabildim. Doğum günün için sana küçük bir hediye aldım Zehra. İnşallah hoşuna gider. Tabii, neden gitmesin, çok teşekkür ederim.
Gel bakalım, sana doğum günü pastası ikram edeyim. Nasıl, güzel mi?
Hı hı.